Dur.
Bunun içinden
Al bakalım. Aa, düştü yere.
ne?
Düştü yere. Al aç çabuk. Ne çıkacak? Kaç sayı var? Bu dokuz çıktı.
Anne nerede?
Yardım edeyim mi? dokuz çıktı.
Ya.
Dur şurayı açmadın.
Ya. Anne iki tane.
Aa, ne çıkacak bakalım. Dido çıktı. B bir çıktı. Koy birin üstüne koy annem. Hangisi şimdi? Sıradakini söyle bana.
Bu.
Tamam. Bir çıktı. Dido çıktı. Bakalım bunda. Bu çikolata ağacı gibi bir şey oldu Barış. dokuz, bir.
Dokuz değil.
dokuza bir.
Ay.
Evet. O kaç?
Aa!
Aa, <laughs> gofret çıktı. O sekiz.
Yok.
Söyle sekiz de.
Anne gofret.
Hangisi?
Bu.
Tamam. Dur.
Anne bunun içinden ne çıkarmış?
Bakalım bunun içinden neler çıkacak acaba? Çıkar.
Aa.
Kağıdı da çıkar.
Aa!
Bu da dört çıktı. Koy bunun üstüne.
Anne bu ne?
Çokonat. Başka? Hangisi?
Aa bu tabii.
Ta oradakini. Bu ne böyle ya? Market gibi olduk biz. Küçük market. Bakkal mı diyelim? Çek. O ne?
İçinden.
O ne çıktı? Balık mı var? Beş çıktı. Oo, kocaman bir al beni. Bunu da buraya koy.
Baba al beni.
Evet, al beni. Şuraya koy anneciğim.
Anne buraya.
Koy. Başka hangisi?
Anne bu bu.
Heh. Bunu mu?
Hey.
Tamam. Buna bakalım.
Bunda içinden o.
Dur ben yırtayım, sen al. Ay ay amanın. Aç onu da. Aç bakalım ne çıkacak. Bakayım.
Aa yine bir de.
Ama bu sütlü herhalde bu Dido. Bu kaç numaraymış?
Anne.
Bu yedi.
Anne bak.
O çikolatalı Dido, bu sütlü Dido. Koy bakalım.
Anne. Bir de burada.
Efendim, hadi hangi tarafa? O. Tamam, sıra onda. Çok güneş var Barış.
Anne.
Kaç tane oldu şimdi? Saydın mı?
Anne. Kuvvet al beni. Dido.
Al bunu da koy. İki numara bu.
Çikolatalı bu. Devam.
İki numara aslanlı çıkmış o bir de.
Bu da abim. Bu da şey. Anne.
Heh.
Anne bir de. Anne. Bu da kofet, bu da kofet.
Evet, aynı kofretten iki tane. Seç bakayım, son üçe kaldık.
Bu.
Bu mu? Bulut Barış ne çıkacak az yavaş. Al şunu. Hoppa düştü. Aç bakalım, onu da oraya yerleştir.
Aa.
Çokonat, aynı çokonattan çıktı.
Anne bu
Aynısı. Kaç numara?
bir numara.
Bakayım. on numara.
Anne, anne bir de yap.
on de bakayım. Hangisi? Bu mu?
Bu güzel bir şey olsun artık ya. Hiç oyuncaklı toto falan çıkmadı Barış.
Ne?
Niye?
Ne?
Oyuncaklı yumurta falan çıkmadı hiç.
Anne bunda ne var? Ne var?
Bilmem. Kaç numara? Altı numara.
Anne.
Aa, Coco Star çıktı. Götür. Götür yerine. Çabuk çabuk.
Fındık çıktı.
Çabuk çabuk çabuk.
Anne fındık mı?
Ha.
Anne beni.
Ama bunları sayacağız kaç tane.
Anne beni erkenden çıktı.
Neyinden çıktı?
Beni erkenden.
Keseyim mi?
Hey gel.
Emin misin?
Emre. Anne, anne.
Emirsen kestim. Hı.
Bunda ne var ne?
Ay.
Anne bunda ne var ne var?
Ne varsa bilmiyorum. Hadi bakalım. Üç numara.
Aa yine var.
Al beni. Ama sütlü herhalde. Dizi bakayım kaç tane var. Koy yerine.
Çok güzel.
Gel yanıma.
Anne etkinlik bitti.
Etkinlik bitmedi. Gel yanıma, daha var. Şimdi Barış bu bir. Gel bu tarafa.
Bu.
Gel yanıma.
Anne nerede?
Başka kalmadı ağaçta. Çikolata ağacımız da bitti. Bir numara, iki numara, üç numara. Bu kaç oluyor?
Bir.
Bir değil, bir bu. Bu dört numara. Beş bu.
Bu da.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bu da. Bu da. Bu da. Bu da.
Kaç taneymiş?
Çok.
On tane.
Anne. Bir daha etkinlik.
Ha anne. Bir daha ne etkinliği yapalım bu sefer?
Aa bir daha etkinlik.
Tamam, bir daha etkinlik yapalım.
Aa keçi.
Tamam, getireyim. Hoşça kalın de.
O kadar.
Hoşça kalın. Sizi seviyorum de. Bay bay yap.
Anne bir daha yap.
Tamam, bir daha yapalım. Bu sefer hangi çikolatalarla yapalım?